Hepinize merhaba arkadaşlar. Enden ben. Bugün başka bir video çekiyorum. Stranger Things'in çizgi romanı. İşte bir tanesini aldım. Okudum da. Bunun incelemesini yapacağım. Şimdi. Şurası çok güzel. Biraz Stranger Things. Buralar falan çok güzel. Mesela şu resim. Sonra buradan itibaren başlıyor çizgi roman. Böyle direkt baş aşağı dünyada. Bazen de böyle oyun oynadıkları yere geliyor. Ha, bunu filmde göstermiyorlar işte. Filmde gösterilmeyen yerler falan işte. Ee, mesela burada Eleven var. doksan sayfa mı ne? İşte burada daha kendisinin aynı dünyada olduğunu sanıyor. Ee, işte böyle böyle gidiyor. Oha dur, çok gittim. Bir dakika. Ha, mesela ışıklarla ben nasıl iletişim kurduğunu merak etmiştim. Elini şöyle yaparak yapıyormuş. Ben bunu çok merak etmiştim. Burada da görmüş oldum. Bak, hatta Demogorgon bile buradan giriyormuş. Ee, oraya. Dizide vardı ama. Aa, işte yine bir fotoğraf. İşte burada yeniden haberleşiyor annesiyle. Hmm. Burada Demogorgon birisini yiyor. Sonra burada Bağ şatosuna geliyor. Burada da Eleven geliyor. Ama dizide vardı. Will'i görüyor. Acele etsin. Dayan sadece biraz daha. Sonra hani bir tane şarkı var ya. Onu söyleyerek burada işte güçleniyor diye anlatıyor. Yani daha iyi bir hale geliyor gibi oluyor. Bu o işte burada o şarkıyı söylüyor. Ee, ve Demogorgon da o sese geliyor. Bakın şurada. Şurada. Ha hani oyunda Demogorgon var ya, böyle o kafayı eklemiş. İşte bak burada atlıyor atlıyor. Şimdi bu geliyor, sıkışıp. Korkuyor musun? Pam, yakalandı. Bak. Şuralar çok kötü ya.
Şuraya bakın. Ne soğuk bakışlar. Şarkını duyduk. Ve şimdi ait olduğun yerdeyiz. Aha! Bak şunu görüyor musunuz? Zihin şeyi. İkinci sezonda karşımıza çıkıyordu. Hmm. İşte burada Hopper ve Joyce geliyor. Çekiyorlar. Ama bak hala böyle görüyor. Hala baş aşağı dünyanın şeyi var. Ee, onda kalmış onun şeyi, travması. Yani öyle görüyor. Bakın işte şöyle. Ve işte burada da fotoğraflar var. Bunları size iyi, çok iyi göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum. Birincisi şu Demogorgon'un ağzı. İşte zaten yüzü de ağzı, zaten yüzü bir ağız. Bu ve bu resmin arkasında da bunlar koparmalık bu arada, şu var. Ben bunu çizeceğim. Çizebilirim. Böyle. Ön kapağı da böyle. Arka şeyi de böyle. Arkadaki yazıyı okuyayım mı? Bence okumayayım. Zaten arkasında bir özet var. Tam boş verin. Bu videoda bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız işte böyle kamerayla falan. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.